Kime anlatacaktım olanları? Ayağına hiç yosun dolanmamışlara. Sabaha kadar hiç uykusuz kalmamışlara mı? Hayır, hayır, hayır asla. İşte yine kapsüllere düşmem için mucizevi bir hareket. Bu kötü şarkılar benim. Şu kötüler şarkılar benim. İçimde bir derviş yetiştirmeye meylediyorum. Bir köprü varmış. Tırımla girmişim, geçememişim, duruyorum. İşte yine güçlüyüm demek için uyduruk bir galibiyet. Cam tarafında oturuyorum. Sade, sol gözümle ağlıyorum. Kalbimin geleneklerini unutmaya yüz tutuyorum. Doğal yaşam alanı ağzım. Ağzımı hiç açmıyorum. Sana savunma metnimden de söz edeyim istiyorum. Bildiğim tüm tabancalar temizlenirken patlamış. Herkes sanki eceliyle ölmüş. Mayınlar kazaymış. Sokak köpekleri çok vahşiymiş. Kimse taşlamamış. Kalbim her kırıldığında inanmak istiyorum bunlara. İşte yine adalete yalvarmam için mükemmel bir mazeret daha.